Yıllardır, ailesinin geçimini köylünün koyunlarını güderek sağlayan çoban, havaların ısınmaya başlaması ile birlikte, sabahın erken saatlerinde yola koyulur. Bozkır'ın verimli topraklarında, koyunlar otlamaya başladığı andan itibaren, gece gündüz demeden ilerlerken, çobanın sürüsüne kurtçu köpekleri eşlik edecektir. Yayılıma çıkan sürüyü, vahşi yırtıcılardan koruyacak olan kangalların, ezeli düşmanı olan kurtlarla karşılaşmaları ise an meselesidir. Kurtlar, her ne kadar cesur, çevik ve güçlü olsalar bile, sürüdeki kangalları geçmeden, koyunlara yaklaşmaları asla mümkün değildir.
Gel, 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 gel.
Çoban da bilir ki, her an karşılaşabileceği, kurt, ayı ve domuz gibi birçok vahşi yırtıcının saldırısı ile, sürüyü koruyan kurtçu köpeklerinin, baş edebilecek güçte ve cesarette olduğunun farkındadır. Aylarca, evinden ve ailesinden uzak kalacak olan çobana, bu zorlu yolculuğunda ona eşlik edecek olan sadık dostu köpeklerinden başka, etrafında güveneceği kimsesi yoktur. Yemyeşil otlaklarda, otlamaya başlayan koyunlar, havanın sıcak olmasından dolayı, hareket etmekte zorlandıklarından, havanın serinlemeye başlaması ile, otlamaya devam ederler. Sürünün kokusunu alan aç kurtlar ise, pusuya yatmış halde sürüyü uzaktan gözetlese bile, içgüdüsel olarak, çobandan bağımsız hareket eden tecrübeli köpekler, sürüye gelebilecek tehlikelere karşı sürünün peşinde, pür dikkat devriye atmaktadır. Koyunların otladığı verimli topraklarda, sürünün tecrübeli kurtçu köpekleri canları pahasına, kurtlara ve diğer vahşi yırtıcılara karşı mücadele etmekten asla çekinmezler. Zorlu iklim şartlarına bile adapte olabilen sürünün köpekleri, düşmana korku salmayı, dosta da güven vermeyi başarmıştır. Havaların giderek soğumaya başlaması ve karın yağmasıyla birlikte dönüş yoluna koyulan çoban, yiyecek bulmakta zorlanan kurtların saldırısına birçok kez maruz kalmaktadır. Aç kurtlar, saldırıda başarısız olsalar bile, sürüden belli bir mesafe uzaklaşıp ilk fırsatta tekrar saldırıya geçmeyi planlarlar.
Açlık yüzünden, sürüdeki tecrübeli köpekler ile karşılaşmayı da göze olan kurtlar, her defasında başarısız olmuştur. Kış ayının gelmesi, meradaki otlakların karla örtüldüğünden, sürüyle beraber köyüne geri dönen çoban, koyunları sahiplerine teslim ederek, kışı geçireceği evine geri döner.